Bir tur at. Çek. Hadi hadi lütfen. Yapacaksın hadi hadi. Geç oradan. Hadi aşkım hadi lütfen. Zıpla. Atla. Çek. Çek onu çek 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 çek. Of karnım acıdı. Çabuk ol. Hadi aşkım ne olur.
Fatih tempo, tempo.
Hadi aşkım azıcık kaldı.
Sakin ama tempo.
Lütfen. Karıştırma. Dikkatli ol. Sen dikkatli ol. Atla atla. Demiri çek. Demiri çek. Ya o ne? Demiri çek.
Devam, devam, devam. Sen bana bakma.
Çek. Çek demiri çek.
Sen bana bakma.
Hadi aşkım. Biraz hızlanmalısın.
Devam et, devam et, devam et.
Hadi aşkım. Hadi. Hadi çok az kaldı. Dayan lütfen. Hadi demiri çek. Sakin ol. Çek demiri. Çek demiri. Atla. Atla ortadan ortadan. Hadi aşkım ne olursun karıştırma. Bitti. Hadi aşkım geç. Çek demiri çek. Demiri düzelt çabuk ol lütfen hadi hadi. Hadi aşkım lütfen. Ne olursun. Hadi. Bitti bitti. Ne olur onu hemen düzelt. Dön etrafına dön. Dön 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 dön. Dur aşkım dur. Hayır öbür türlü. Öbür türlü dön. Hayır ya böyle değil lütfen. Dikkatli ol aşkım. Hadi ne olur. Dön etrafına dön.
Vay çal, çal dedim.
Dön.
Şunu alır mısın?
Of karnım acıdı.
Mikrofonu lütfen.
Karnım patladı.
Burada bitirdim.
Ben senden çok yoruldum. İnşallah olmuştur.
İnşallah.
Yaptın mı sence?
Ben yaptığıma inanıyorum ya.
İnşallah. İlker Bey hemen söyleyin. Ya ölürüm.
164 iddianız.
Evet abi.
Ya Allah'ım kalbim çıkacak şimdi.
60'a düşeceğim.
122 yapana helal olsun yani. Vallahi herhalde pire gibiydi.
Bence oldu ya.
İddia 164. Fatih'in yaptığı 100 bilmem kaç 0.
170'se yani. Öleceğim.
100 bilmem kaç 0. Otur.
160 olsun bizim olsun. Sonu sıfır.
164 iddia. Eğer olduysa sol ön teker sizin.
63 de olur.
Eğer olmadıysa kesin olarak finaldesiniz. İddia 164.
İnşallah, inşallah, inşallah.
60 de abi.
Fatih'in yaptığı 180.
Yavaş dedim sana.
Sadece 16 saniye ile şu görmüş olduğunuz arabanın yarısı sizin, çünkü finaldesiniz.
İşte bu ya. İşte bu. Sana bırakmayacağım dedi. Sana bırakmayacağım dedi. Sana bırakmayacağım dedi.
Sevgili seyirciler, Yaparsın Aşkım'da ilk finalistimiz belli oldu. Bizler üçüncü oyuna devam ediyoruz.